Kamu Taşeron Haber kanalından herkese merhaba arkadaşlar. En güncel, en yeni haberlerle sizlerle birlikteyiz. Erdoğan en düşük memur maaşı yirmi iki bin lira olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan en düşük memur maaşı en düşük kamu işçisi maaşından aşağı kalmayacak şekilde düzenleyeceğiz. Kamu işçilerinde olduğu gibi en düşük maaşı yine on beş bin liraya çıkararak üzerine de enflasyon ve refah payı koyarak benzeri bir artış yapacağız. Böylece en düşük memur maaşı da yirmi iki bin lira bulacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarından öne çıkan başlıklar: Genel Kurul, Hak İş Camiası, çalışma dünyamız ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yaklaşık kırk yedi yıldır azimle sürdürdüğü emek, demokrasi, özgürlük, adalet mücadelesi için Hak İş'e teşekkür ediyorum. Kuruluşundan bugüne kadar Hak İş çatısı altında ter döken, mücadele veren, çalışmalarında emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Ülkemiz ekonomisi büyümesinde ve gelişmesinde de Hak İş'in katkısı vardır. Son yirmi bir yılda Türkiye milli gelirini iki yüz otuz altı milyar dolardan bir trilyon dolar sınırına getirdiyse, her yıl ortalama yüzde beş buçuk büyüme kaybettiyse, kaydettiyse, satın alma gücüne göre dünyanın en büyük on birinci ekonomisi olduysa, iş gücü sayısında artışa rağmen istihdamın otuz iki milyona yaklaştırdıysa, ihracatı otuz altı milyar dolardan iki yüz elli beş milyar dolara çıkardıysa, hasılı sanayiden turizme, savunmadan üretime kadar her alan yüz yılın başarılarına imza attıysa, bunun gizli kahramanları işçi ve emekçi kardeşlerimdir. Türkiye bugünlere sadece şehitlerimizin kanlarıyla değil, işçilerimizin aziz ve mübarek alın terleriyle gelmiştir. Rabbim hepinizden razı olsun diliyorum. Ülkem ve milletim adına her birinize Hak İş nezdinde tüm kardeşlerime buradan şükranlarımı sunuyorum. Hak İş temsil ettiği kitle itibariyle bizim de sendik-, sendikamızdır. Kendimizi ülkemizdeki on altı milyonluk büyük emekçi ailesinin bir ferdi olarak görüyoruz. Ailesinin rızk kapısı, rızkını kaptanlık yaparak temin etmiş bir babanın evladıyım. Gençlik yıllarında İ E T T'de işçi olarak çalışmış bir kardeşinizim. Daha sonra ticarete atılmış, esnaflık yapmış, rızkını ticarette aramış biriyim. Şafakla beraber uyanmanın, kışın soğuğunda otobüs beklemenin, kalabalıklar arasında işe gitmenin, gazete kağıtları üzerinde serilmiş bir sofrada yemek yemenin ne demek olduğunu çok iyi bilirim. Alın teriyle kazanılan paranın ne kadar kıymetli, ne kadar bereketli olduğunu çok iyi bilirim. İşçi kardeş-, kardeşlerimizin evlerine ekmek götürmek için zorluklara nasıl göğüs gerdiklerini çok iyi bilirim.
Ailemizden, çevremizden öğrendiğimiz, daha sonra kişisel hayatımızda bizzat yaşayarak tecrübe ettiğimiz ve değerler bize hep rehberlik etti. Nereden geldiğimizi aklımızdan çıkarmadık. Mazisini inkar edenlerden, köklerine sırtını dönenlerden olmadık. Ülkemize ve milletimize siyaset yoluyla hizmet mücadelemizi işte bu birikimin, bu hafızanın kılavuzluğunda yürüttük. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan itibaren daima sizlerin hakkını vermeye çalıştık. Bizden önce işçilerimizin en önemli mesa- meselesi bir Mayıs'tı. Hemen her bir Mayıs'ta olaylar olur, kimi zaman da kan dökülürdü. Marjinal örgütler ve illegal yapılar bu da, bu da durumu istismar ederdi. Buna iki bin sekiz yılında son vererek bir Mayıs önce Emek ve Dayanışma Günü, ardından da resmi tatil ilan ettik. Ayrıca örgütlenme, sendikal haklar, işçi sağlığı güvenliği konusunda önemli adımlar attık. Çıkardığımız İ S G Kanunu bu alanda tarihi bir reform niteliğindedir. Sosyal güvenlik kurumlarını tek çatı altında toplaya, toplayarak özellikle sağlık alanında herkesin ayrı kat-, kalitede hizmet alabilmesini temin ettik. Darbe döneminin mirası olan kılık kıyafet yönetmeliğini değiştirerek ayrımcı ve baskıcı uygulamalara biz son verdik. Ücretler konusunda en hassas olduğumuz alanların başında geldi. Biz göreve geldiğimizde asgari ücret yüz seksen dört liraydı. Dolar olarak söyleyerek, söyleyecek olursak yüz yirmi altı dolara tekabül ediyordu. Bugün asgari ücret sekiz bin beş yüz lira oldu. Dolar bazında bakarsak yaklaşık dört yüz kırk dolar. Bir başka örnek, muhalefetin sürekli ağzına doladığı akaryakıt fiyatlarından iki bin ikide benzinin litre fiyatı bir buçuk liraydı. Asgari ücretle yüz on litre benzin alınabiliyordu. Aradan geçen yıllarda petrolün varili yirmi beş dolardan yetmiş liraya çıkmasına rağmen bugün asgari ücretle dört yüz on litre benzin alınabiliyor. Benzer örnekleri birçok bağış, başlığa temsil etmek mümkündür. Hükümetimiz, hükümetlerimizin döneminde asgari ücret ve diğer ücretlerdeki artış sadece rakamsal değil, reel olarak da alım gücünü kat ve kat yükseltilmiştir. Sadece asgari ücret örneği bile iktidarımızın işçisine, memuruna, emeklisine verdiği önemi göstermektedir. Yola çıkarken çalışmalarımız enflasyona ezdirmeyeceğiz demiştik. Hamdolsun son yirmi bir yılda bu sözümüze hep sadık kaldık. Küresel ekonomik görünüm veya Türkiye'nin mali şartları ne olursa olsun çalışmalarımızı enflasyona ezdirmedik.
Emeklisinden memuruna, engellisinden şehit ve gazilerimize kadar top, toplumumuzun tüm kesimlerinin yanında olduk. Ekonomimiz büyüdükçe ortaya çıkan katma değerden milletimizin tamamına hak ettiği parayı almasını sağladık. Hatta ülkemizin yaşadığı ciddi sıkıntılara, tabi afetlere, küresel ekonomik krizlere, bölgemizdeki çatışmalara rağmen bu hassasiyetimizi koruduk. Önümüzde memurlarımızın maaş düzenlemesi var. Yasaya göre memurların maaş artışı oranlarında Ocak ve Temmuz ayında belirleniyor. Biliyorsunuz memura verilen maaş zamlarında enflasyon farkına ilave olarak refah payı artışını biz getirdik. Daha önce bir böyle bir uygulama yoktu. Sene başında kamu görevlilerinin maaşlarına yüzde on üç buçuk oranında refah payı ilave ederek toplum, toplamda yüzde otuz oranında zam yaptık. Böylece iki bin iki yılından üç yüz doksan iki liradan olan en düşük memur maaşı reel olarak yüzde otuz altı artışla yaklaşık on iki bin liraya çıkarmıştık. Şimdi Temmuz ayında bir adım daha atıyoruz. En düşük memur maaşı en düşük kamu işçisi maaşından aşağı kalmayacak şekilde düzenleyeceğiz. Kamu işçilerinde olduğu gibi en düşük maaşı on beş bin liraya çıkardık. Üzerine de enflasyon ve refah payı olarak benzer bir artış yapacağız. Böylece en düşük memur maaşı yirmi iki bin liraya bulacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, memur maaşlarındaki artış otomatik olarak emeklilere de yansıyacak. Bakanımıza yasal tarih olan Temmuz'a kadar bu çalışmanın tamamlanmasının talimatını verdim demiş Sayın Cumhurbaşkanımız. Ne diyelim, hayırlı uğurlu olsun memur kardeşlere de. İnşallah işçi, emekçi, memur kimse enflasyonun altında ezilmez diye temenni ediyoruz. Ve bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımıza destek verirseniz, beğenip paylaşıp abone olursanız, bildirim zilini açarsanız en güncel, en sıcak haberlerle haberdar olursunuz diyoruz.